Hadi. Aşkımla başlıyorum ilk. Haydi bakalım. Let's go. Aşkım ko.
Yeterse yeter. Yeterse yeter.
Ver bakayım Akdo.
He. Oğlum hala neredesiniz? Kaç saat oldu gelmediniz? Kızlar bizden sıkıldılar. Kızlar bir şeyler yer misiniz? Oo, kendimi çok seviyorum. Yok canım, tatlı istemiyorum. Kimseye gönderme yapmıyorum. Genelde kimseyi takmıyorum. En çok seven de hep üzendir. Türkiye kızları çok güzeldir. Benim keyfim hep çok süperdir. Beni sevmeyen hep kaybeden. Geldin kankim sonunda ya. Trafik var, çok kötü oldum ya. Oğlum kızlara baksana. Utanma kimseye yazmaya. Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Rum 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 rum.
Rum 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 rum.
Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Rum rum
rum rum rum rum rum rum rum rum rum rum.
Arabam vrum vrum vrum. Sen istedin ben buldurdum. 2 dakikada uydurdum. Kıza şarabı ben doldurdum. Kızlar beni hep gözetler. Tek rakibim baskın roketler. Fiu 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 fiu. Haydi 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 haydi. Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Rum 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 rum.
Bu yorum önemli.
Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Rum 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 rum.
Ver bakayım Akdo. Üç gün ezberleriz beyler, sıkıntı yok. Organize baba. Herkes kendine yakışanı yapsın. Bu adam üzgün beyler, ben size söyleyeyim. Bir şey var.
Yabancıyız böyle de güzeliz. Hissediyorum tanıdıklardayım. Senin oradayım ben ışıklardayım. Bu ara ruhen karışıklardayım. Üzüldüm ama hiç sıkıntı yok. Gözyaşı dökerken bile yakışıklıyım. Ben artık affedemem seni. Aşkım ben sence buna alışır mıyım? Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Duygularımın katili sensin. İçimdeki acının bir tarifi yok canım. Derdimin tedavisi sensin. Ve de benim kırılacak bir kalbim yok canım. Sokak köpeği sevgiden noksanım. Geç önümden sen beni yok sayıp.
Biz bir köşede ben ve dostlarım. Olduk etiket bu yeşil lakoslarımdan. Şöhret hırsımdın hastalığımdın. Bir günde değişti bizde her şey. Bir gece bir fotoğrafa rastlarım ben. Tekrardan değişir bir gecede her şey. Seneler bıktım usandım. Sebebini bilseydim zaten susardım. Sanmak insanı ziyan eder seni bu yalan dünyada gerçek sandım. Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla.
Ya dızcı ya.
Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla.
Dızcı gitti mi? Vay amına koyayım.
Tanrım beni baştan yaratsın.
Ay be.
Sen beni öldürmekten başla. Tanrım beni baştan yaratsın. Sen beni öldürmekten başla.
Olay büyüyor.
Sen beni öldürmekten başla.
Hayır.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha vaksi bir daha ver kaydı.
Al işte ya.
Allah yakıştı ama.
Bence de yakıştı. Götümüzde patladı ya.
Gitmedim ben, salatalık yıkamaya gittim.
Ha, Era 7 Batu Bov. Bir kişi daha varmış galiba. Kerro.
Müzik güzel ama yaşantımız haram. Bana ulaşabilene helal varan 3 numaram benim. Beklediğinden de sıkı çıktı demin yarı zaman. Müziksiniz evet her zaman katil. Emanet bakacak hasıma. Dikkat et çocuk hep
Wow.
Anne sen beni bekleme, ben bu gece sonu yak karakol ya da hapis. Çatak yola emanet bakarsın zula. Amaç vurmak büyük para, Allah'ım sen bizi affet. Kodumun dünyası yaşatıyor paranoya. Kelepçeler bileklerimde ve bunun suçlusu
sen ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece
Allah Allah.
Dolu dert bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman neye bakıyorlar sen ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert bunun bir önemi yok. Ciğerlerimde duman neye bakıyorlar.
Attım İstanbul'a ayağımı. Bilmem tek bir sokak, tek bir mahalle ya da tek bir mahallenin sapağını. Tilaverler bıraktırdı tek tek parmağımı. O günden beri selebriti ısıtır tabağımı. Kef diyen yarrağımı tapeli de bire. Bir senede beşi de imza attım. İmzalarken emniyete denetime. O kadar çok motor çıkarttım ki döndüm yemek sepetine.
Amına koyayım, ben de böyle söz yazarım ha bir dahakine. Bende de var ya beyler.
Okey kes gaz.
O Şeyhmus da yazar.
Okey kes gaz. Tek şansım olmaktı gangstas. Rolex Datejust için ateş et gaz. Petans mermilerle Gomestas.
Ne de ben, bunun bir sonu da yok.
Bu abi güzel, bu abi, bu abi.
Ciğerlerimde duman neye bakıyorlar sen ne de ben, bunun bir sonu da yok. Bu gece sonu birimiz ölü biri hapis. Dolu dert bunun Önemi yok. Ciğerlerimde duman, neye bakıyorsun artist?
Tüh. Hadi be. Dur şarkıları duruma göre bakarız ERA7'nin. Bir dinleyelim. Bro pis. Chiko. Lil Murda CESIMINHO. Doğru okumuşum inşallah.
Pantolonum bol, emaneti saklıyorum içine. Dayadım sırtımı duvara, güvenmedim birine. Gidiyorum sürekli kafamın dikine.
Ekran niye büyüteyim?
Bakın hele amına kodumun piçine.
Şöyle yapayım ya.
Alo Dayko, arkadaşlarım psycho, benim mahallem orkestra, emanetlerim bando. Duymadın mı hiç küfür, bunun neresi argo? Şutlarım 90 senin hayatı falso. Kurtulmak için bugün hızlı koşmalısın. Burnunu seviyorsan şu an susmalısın. Olamadın kral ve sadece soytarısın. Özenme hiç kimseye, kendin olmalısın. Abini sikeyim, o da prenses. Mahalleyi bırakıp yapmalı pilates. Sabah kahvaltısı yaptım, pilav üstü karides. Amınıza koyayım, çekiyorum hareket.
Rap baba, pat küt kafa. Bizdeki silahlar otomatik baba. Rap baba, bakamam lafa. Bir sıkıntı olduğunda pat küt kafa. Emanetim pis, atlatmışım onca badire. Çiko Erzincan'ın Alevisi, sor bir abine. İlk önce sokaklarda paralan, sonra tatile. Bu ara iyice bağladım zaten seri katile. Yalan söylüyordur bana tipsiz diyen de keko diyen topun manitası neden diyem de. Herkes güle bayılır da zaten sorun dikende. Oğlum öldüreceğim bir gün seni, bana direnme. Efendim Dayko, bunlar harbi kahpe, benim geçim kaynağım müzik değil ticarette malem. Getirdim hep bela eve getirmedim karne. Hayır özür dilemem gereken biri varsa anne.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Beat bana biraz şey gibi geldi lan. Size de öyle geldi mi? Hani bu 8 var diye bir şarkı. Ezel Mezel Anıl Piyancı vardı. Yoksa ben mi öyle hissettim anlık? Bana öyle geldi bir anlamadım. Değil mi?
Bence
Öyle bir benziyor birazcık. Bana öyle geldi bir.
Kollarım paçalı aynen ellerimde kanlı.
birazcık.
Senden evimdeki süs köpeği daha delikanlı. Üstümüze oynayanlar altımızda kaldı. Zaten ölsem bile bir kardeşim alır intikamı. Rap baba, pat küt kafa. Bizdeki silahlar otomatik baba. Rap baba, bakamam lafa. Bir sıkıntı olduğunda pat küt kafa.
Mörde uğraşamaz hiçbir zaman kurtla çakalla. Aslan besliyorum aslan 14'lü tabanca.
Hadi bakayım.
Rengim belli, nasıl konuşurum ben bilirim. Dengesiz bir mermi yolu çizer her birinin sert biriyim. Ama harbiden bir dert küpüyüm. Sahibi ben olurum suratına edilen her küfürün. Sürtüğüm yok Herkül benim, kaldırırım yeryüzünü. Kardeşler hiç bağını sormaz bak yer üzümü. Rahat ol bak, rahat takılamıyorsan kalk. 7-24 hike benim kafam bir şey içmeden bile. Allah hayırlısını versin düşmanım bile. Beni böyle beklemezdin, değişti suratın bile. Tik tak bir anda çalınır paralar. Tetik bak parmağım aralar tüm kapılar. Çekil bak tekin değil hiç bu kan yaralar. Bir kalem yeter bir kağıt hepsini karalar.
Rap baba, pat küt kafa. Bizdeki silahlar otomatik baba. Rap baba, bakamam lafa. Bir sıkıntı olduğunda pat küt kafa.
Patküt kafa. Kontra varmış. Ne şarkı çıkmış bugün oğlum ya.
Bozuyorum yeminimi korkumdan, uzayıp giden o gecelere borcum var. Uçuyorum yine kanatlarım toz tutmaz. Başım düşse bile omzumdan. Hep bozuyorum yeminimi korkumdan, uzayıp giden o gecelere borcum var. Uçuyorum yine kanatlarım toz tutmaz. Başım düşse bile omzumdan. Yanar içim yanar müzik yanar keyif. Şeytan gelir ve der sabaha kadar devam et. Beşer şaşar sanar bu işte var keramet. Aslında olan ne sen sahnede ben selamet. Döndürüyor gözümü dünya ama hala yazmadım enişten dileklerimi. Sarhoş gibi suratına kussam da bugün içime çektiklerimi. Öldürüyor sigara gibi kurduğum her cümlem benliğimi. Fakat
Oğlum böyle çok şey yapmışsınız da ben o kadar şey yapmadım chat. Yani kötü değil bence o kadar. Siz niye beğenmediniz?
maalesef yazmak
Bilmiyorum, bana kötü gelmedi o kadar.
başka çarem yok benim. Bu gerçek hayat kontra falan yalan dolan. Tam zamanı uyan bunları yaz geç olmadan. Çünkü bir gerçek daha var sözlerinden uzak.
Eski tarzı daha iyiydi.
Tek bir gün geçirme vicdanınla yüz göz olmadan.
Bilmiyorum, ben o kadar kötü gelmedi bana.
Bozuyorum yeminimi korkumdan, uzayıp giden o gecelere borcum var. Uçuyorum yine kanatlarım toz tutmaz. Başım düşse bile omzumdan. Hep bozuyorum yeminimi korkumdan, uzayıp giden o gecelere borcum var.
Ya çok iyi değil bence ama çok da kötü değil. Ortalama harbiden.
Uçuyorum yine kanatlarım toz tutmaz. Başım düşse bile omzumdan. Bozuyorum yeminimi korkumdan.
Oğlum Kontra ne zaman da şarkı çıkarmıyor? Çıkarıyor ya. Baya millet bekledik diyor da. Çıkarıyormuş oğlum. Ayda bir tane atıyor yılda bir işte. Kafi. Batuflex sadece şarkı isim yok.
İşime geldiğinde rap business, Batuflex'te business. Üstümde Louis Gucci, cebimde paket çıt.
Şarkının adı mı Batuflex? He.
Gelecek tıpış tıpış onları yemledim.
Ne bileyim aklım gitti ama.
Paralar hışır hışır, cüzdanım yemyeşil.
İşime geldiğinde rap business, Batuflex hep business. Üstümde Louis Gucci, cebimde paket çıt çıt. Gelecek tıpış tıpış onları yemledim. Paralar hışır hışır, cüzdanım yemyeşil.
Mahallem karışıktı çok feci ama bugün kıyasladım Taycan'la M5'i. Batuflex anda hayır bunun yok eşi. Her barımda hatıram var ve gençlere yön verir.
Batuflex no cap, ne varsa o kadar var. Dua eder anlam kader büyük plandan. Süzülüyor Mercedes'im altımda sandal.
Batu suç müziği yapan bir Mustafa Sandal.
Trap house 1+1 hayatımı koymuştum bir kumara. Araç Opel Astra, test et makinayı Urla'da. Şut.
Beat evet çok güzel lan.
Fişekler dağılmıştı bagaja elhamdülillah, şimdi birkaç tane Rolex Zula'da. Ömrüm geçsin savaşarak, ölmem gerek şerefli. Yaşayamam yanaşarak, sizde dostluk senetli. Rengini verdi yavaş yavaş herkes birkaç kişilik. Ettim kalbim muhafaza hem de vakum paketli. Dedim Batuflex marka, onlar güldü geçti. Şimdi harbiden marka, söyle kim değişti? Rapçi misin fitne misin söyle ne işsin? Mahmak aynı göz canım kendini geliştir. Yoktu kız arkadaşım, yoktu sevgilim. Dedim önce para, önce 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 aile. Değil bu ilk savaşım, yok ettim onca engeli. Şimdi götürmek istiyorum kızımı Paris'e. Bende kalsın hayaller, çünkü bunlar yaşattı. Zamanında gözlerimden yeteri kadar yaş aktı. Hepsini ben kuruttum, artık yapmam kuruntu.
Oo, bro güzel olmuş.
Kim ne verdiyse ister onu aklında bulunsun.
Güzel lan. Batuflex. Good. Oğlum ben Canbay abiyle Wolker görünce hep aklıma şey geliyor. Sana göre benden al. Ben bu adamlar bende böyle ya. Niye öyle? Vallahi hep öyle, hep öyle kanka.
İyi değilsin ya.
Vallahi hep öyle, ne yapayım? Çıkmıyor kafamdan amına koyayım.
Çok iyi değilsin ya.
Bak mesela o şeyde de var. Canbay abilerde de var bak harbiden. Amına koyayım şarkı hep aklımıza bir yerde, ben hepsini biliyorum mesela. Düşmez kalkmaz bir Allah. Bakalım bu sefer ne takacaklar ağzımıza.
Bu ne düşman mıyız ya? Bari giderken haber ver. Bir gün pişman olursan aleme rüsva eylemem. Bu ne düşman mıyız ya? Bari giderken haber ver.
Ya.
Bir gün pişman olursan aleme rüsva eylemem. Okunurdu ezan, girmeliydik eve. Ayağımıza gelmezdi salınırdı sepet. Tövbekar hep abiler öğretirdi edep. Üstümdeki benim değil abimindi ceket. Siz beni getirdiniz vallah bu hale. Selam götür benden ilet o sevdiğim yare. Ne güzeldi yıllar, ne güzeldi mahalle.
Oğlun neyi sakın ola ağlama annem. Ne dersen de bana bildiğimi okurum.
Geldi edit yeri.
Sen benim sevme sebebimden gittiğim okulum. Semtin her köşesinde beklerdim hep yolunu.
Klip güzel harbiden.
Ne oldu da kaybettin kız, bulamadın yolunu. Bunu düşman mıyız ya?
Ya.
Bari giderken haber ver. Bir gün pişman olursan aleme rüsva eylemem. Bunu düşman mıyız ya? Bari giderken haber ver. Bir gün pişman olursan aleme rüsva eylemem.
Sabahları taso, öğlenleri misket. Sıkışıktı peder, almadı bisiklet. Aksaray'da yoktu dayım, girmedik isimle. Annemin duasıyla yaşıyorum işte. Şeklim yok cane, ters oyun bu ara. İşler kesat, kalbimde yara. Sevdik biz de Allah'ına kadar. Güvendim, taşıdım koynumda yılan. Uğurlar olsun sana, bir dilek tuttum yıldızlardan. Sebebim oldun bin bir defa. Güldük eğlendik, müsaade bana. Sabretmedi işlerim düzelsin.
Ne acelem var, otur bir çay iç de gidersin.
Heh.
Bir gün başını alıp gidersen.
Bir gün başını alıp dönersin. Bunu düşman mıyız ya?
<laughs>
Bari giderken haber ver. Bir gün pişman olursan aleme rüsva eylemem. Bunu düşman mıyız ya? Bari giderken haber ver.
Abi bu maç kazanırsak Meto maçını burayı direkt şurası bak.
Gol müziğimiz bu mu?
Şura abi.
Ha, direkt başını alıp gidersin. Edit hazır mı?
Bunu
Bak şurası.
Bir gün başını alıp gidersen.
Bir gün başını alıp dönersin.
Bu kadar.
Bunu düşman mıyız ya? Bari giderken haber ver. Bir gün
Canbay gol müziği bu olsun beyler. Güzel. Impala.
İnsan sıkışmışlığın sessiz duvarları arasında dolanıyor, her adımda aynı döngüye
Ne oluyor lan? Ben bu arada Impala arkadaşlar ayıp olmayacaksa tanımıyorum. Tanıyor muyum ya da dinledim mi hiç? Dinlemişimdir de belki. Tanımıyorum ama. Vallahi şimdi şey olmasın ya. Eskiler bilir. Ben de eskiyim. Hatırlamıyorum ama.
saplanıyordu. Zaman üzerine çöken görünmez bir tavan gibi ağırlaşıyordu. Artık ne geri dönülecek bir başlangıç vardı, ne de ulaşılacak bir son.
Olay mı var?
Bu döngüyü kır dene 40 kere daha. Deliriyor bak biri daha biri daha. Yolun sonu belli değil 10 sene daha. Deliriyor bak biri daha biri daha. Bu döngüyü kır dene 40 kere daha.
Tamam biliyorum oğlum.
Deliriyor bak biri daha biri daha.
Biliyorum.
Yolun sonu belli değil 10 sene daha.
Sesten biraz şey oldu.
Deliriyor bak biri daha biri daha.
Şans değil üstümdeki lanet, sanki bir felaket. Gördüm hep ihanet, etmedim şikayet, hep aradım bir çare. Kaçamadım, savaştım ve bulmadım bahane. Babam dedi sabret, dağılacak kasvet. Kocaman bir sahne, bu hayat dedi sahte. Yaralandım affet, kayıp son ihale. Bütün tanıdıklarımın yüzü neden iki tane? Bilmek bilmedi ki gözümdeki perde. Kolay para dedikleri nerede dedim nerede? Yaşadığım hayat sanki tozlanır kilerde.
Döngü.
Ne yaşayacağım 10 seneye göremem ileride. Sokakların kiri saklı alnımdaki terde. Bir sinek gibi ezerler ve kalır kanın yerde. İster miydin izlemeyi eski bir kasette? Bu meseleyi çözemezsin kilitli kafeste. Kır dene 40 kere daha, deliriyor bak biri daha biri daha. Yolun sonu belli değil 10 sene daha. Deliriyor bak biri daha biri daha. Bu döngüyü kır dene 40 kere daha. Deliriyor bak biri daha biri daha. Yolun sonu belli değil 10 sene daha. Deliriyor bak biri daha biri daha.
Hayır.
Kafamın içi sanki bir laboratuvar. Neden insanların yüzü artık kanlı bir tuval gibi? Gece sonu bir yatak ya duvar dibi ya da kirli aynalarda kendini vuran biri. Kaybolmuşuz hepten her gün aynı döngü. Yaşa vakit öldür bunu kendini boğan dili. Ben harbiden ben miyim bilmiyorum çünkü koydu hepimizin adını bir ölüden doğan diri. Dertle münasebet, acıyla müebbet, ilaçlarla nöbetteyim, akılda bin musibet. Yazsam rahatlarım dedim, döküldü tüm mürekkep. Bazen hiçbir şey demektir en başında diretmek. Bu cümlelerin
Oğlum ben niye fark ettim biliyor musunuz? Şarkı güzel. Beğendim bu arada. Eskiden şarkılar böyle 1,5-2 dakika olunca sövüyorduk ya. Şu an 4 dakika olunca ben yoruluyorum lan. Bizim var ya TikTok falan belamızı sikmiş ha, ben size söyleyeyim. Reels'lar falan bizi sikmiş belamızı bak harbi diyorum.
Abi dizi izliyorum. 2 saatlik diziyi 1 saatte izliyorum artık. Atlaya atlaya.
Dayanamıyorum artık bak şey olsa bile. İnanılmaz.
sahibiyim, sahiciyim, bir paradoksun failiyim.
TikTok'u kapatın abi hemen.
Katilim, yaşadıysam kaydedeyim dedim bari daha ne diyeyim. Bu cümlelerin sahibiyim,
Bir de çok özür dilerim tekrar durdurdum ama ben şeyin araştırılmasını istiyorum. Ben normal film izleyemiyorum ama TikTok'ta part part izleyebiliyorum. Bunun
Ben de öyleyim ya.
Bir de
psikoloji açıklaması lazım abi. Bu normal bir şey değil.
amına koyayım, öyle bir yerde durdurup part 2 atıyorlar ki ben bulamıyorum sonra.
Evet abi, onun psikoloji bir şey olması lazım. Neyse konuşacağız bunları beyler.
sahiciyim.
Ben de öyleyim işte, bunlar oluyor.
Bu döngüyü kır dene 40 kere daha. Deliriyor bak biri daha biri daha. Yolun sonu belli değil 10 sene daha. Deliriyor bak biri daha biri daha.
Hayır o adam geldi. Sakın vurma.
Bu döngüyü kır dene 40 kere daha. Deliriyor bak biri daha biri daha. Yolun sonu belli değil 10 sene daha. Deliriyor bak biri daha biri daha.
Bilim yayını geliyor. Harbi ayarlayacağım bilim yayınını. Al işte.
TikTok'ta FIFA Mobile oynayan çocuk edit kısmı gibi olmuş burası bak. Yavaşlatıyor böyle şarkıyı. Bir go, bir go. Bir go. Ve bitiyor. Döngü. Evet. Hadi bakalım son.
Bana senden başka, başka biri fayda etmez. Duydum ki en büyük aşklar kavgayla başlar ve bitmez.
3.31 bilerek mi hocam?
Seni seviyorum valla, yerine birini koyamıyorum asla.
Ya dur.
Bir gün benden uzakta değmesin eller maazallah. Bana senden başka, başka biri fayda etmez. Duydum ki en büyük aşklar kavgayla başlar ve bitmez. Seni seviyorum valla, yerine birini koyamıyorum asla. Bir gün benden uzakta değmesin eller maazallah. Unutursan bizi kurulurum, Leyla'yken oldum
Kötü değil lan.
Mecnun. Deli misin, senin tek kusurun kusursuz olma, yaptın bir numara.
Değil.
Kafamdasın MRI her
Lan ne iğrenç daha amına koyayım, şarkıya yeni başladı.
zaman yani all the time.
Yani çok bak bu biraz önceki yorum gibi. Çok iyi de değil, kötü de değil.
Anlamam. Sanki seni
Meh diyorsun yani.
Yani
tanıyorum MySpace'ten beri, baya eski yani old days. Hatırlıyor musun ilk date, beyaz elbisemde hafif bir dekolte.
Manifest şarkısı gibi. Manifest dinliyoruz.
Kaç senedir koşuyorsun benim peşimden, zaman nasip olunca kaderden öteye gider.
Kimse manifest olamaz.
İstiyorum seni yani bir denemeye değer. Sevmekten korkmak sevmekten daha beter.
Bence o kadar kötü değil.
Bana senden
Ama abla niye yaz şarkısını Aralık'ta çıkardı, Kasım'da çıkardı ki?
başka, başka biri fayda etmez. Duydum ki en büyük aşklar kavgayla başlar ve bitmez.
Sen niye kamyon arkası ya?
Seni seviyorum valla, yerine birini koyamıyorum asla. Bir gün benden uzakta
Yazla hani ayda pardon yazın böyle 3-4 kere gidersin ya. Bildin onu. İlk gidişte bunu dinleyeceksin. 3. 4. de dinlenilmez bu. İlk bak hızlıca bunu unutma.
Notladım abi.
Notla bunu.
Seneye deneyeceğim.
Dene bir. Dene bir bakalım şey yapalım.
gökyüzünde kaldı. Senle ben Başka.
Beyler. Bu arada harbi dediğim gibi kötü değil.
Benim liste
Yoruldum artık şarkı.
Bak attım chat'e. Bunu bir
var bir de, haberin olsun.
Vallahi çok yoruldum şarkı dinlemekten ya.
dinlesene abi.
Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen
Bu birinin yayında dinledik biz bunun. Bunu galiba şeyi falan altyapısı falan yapılmamış sanırım. Bunlar düzeltildi mi? Evet bu son. Vallahi daha dinlemem. Diğerlerini sonra falan dinleyelim ya. Yoruldum amına koyayım ya.
no way baby derim ben bye bye.
Kafam ağrıdı ya. He Baran'da dinledik.
Slide, slide buraya kay kay. Eğer takılmaya
Ya senin Allah belanı vermesin. O fotoğraf ne senin?
<laughs>
Bu ne kanka? <laughs> Ya.
geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen
Bakalım.
Güven veriyoruz piyasaya.
no way baby görürüm bye bye.
Panellenmişiz amına koyayım yine.
Bye bye.
Bye bye.
Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye.
Bye bye.
Slide buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Ay küteler ötüyor pat pat pat. Benim money hep double up kat kat kat. Mahalle yanıyor block fucked up. Salmadım benim malları toptan kap. Manitala dolmuş club çok hot down Julio'la dolmuş cup.
Murda bence burada iyi ya.
Yeah, istiyorum girl non stop. Senin body'ni durmadan kız don't stop. G-Wagon gene senin whip compact. Manita toxic kestim kontak. Dese 10 kat katlayamıyorum çok fat. Mami hoplat koca götünü hoplat.
Era 7'nin harbiden o ilk çıktığı zaman sonra kaldırıldı ya, orada kısmı çok değişikti bu arada. Yani çok değişik bir ses duyuluyordu. Dur bakalım düzeltmişler mi onu.
Şop yap cadde bostan. Zorlu da Chanel'i Dior'dan. Yetmez çarşaf ver yorgan. T-Rex'ime Goyard. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye.
Bye bye.
Slide buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye. Slide buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye. Bye bye.
Takılmaya geldiysen yes yes, kapılmaya geldiysen kovuldun. Çalışmaya başladım prenses, iki gözünün arasında boğuldum. Yoruldum git gel git gel git, Dölünder fit ver.
Arkadaşlar diğer o ilk çıktı halinden şu an iyi lan. O kadar da değil amına koyayım. İlk çıktı hali çok değişikti oğlum.
Boğuldum yoruldum git gel git gel git, Dölünder fit ver fit ver fit.
Bir daha dur dinleyelim.
Let's go kero beat ver beat ver beat. Like hitler patlar hitler hit oh shit oh shit. Takılmaya geldiysen oley, oturmaya
Bak bura garip. Bura.
geldiysen no way. Change motor üstü iki jokey, verdim okey.
Takılmaya geldiysen oley, oturmaya geldiysen no way. Change motor üstü iki jokey, verdim okey.
Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye. Slide, slide buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye.
Murder'ın kısmı güzel ama.
Bye bye. Eğer takılmaya geldiysen okey.
Okey, bye bye. Abi yoruldum. Vallahi yoruldum. Ay yeto. Chat.
Hadi iyi geceler.
Cumartesi günü.